Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kripto paralar. Ama kripto paralarda artık kriptometrik analizleri yapmayacağım. Çünkü o analizleri yaptığım videoların izlenme sayısı iki yüz civarında kalıyor, çok düşük. Ve Bitcoin. Bitcoin günlük grafikle analiziyle başlayalım. Arkasından Ethereum ve ondan sonra da iki tane altcoin analizi yapacağım hareketlilerden. Biliyorsunuz yirmi beş bin iki yüz ve otuz bir bin üç yüz elli bandında yatay hareketi söz konusu ve fiyat şu anda hareketli ortalamalarının hemen altında ve yükseliş kanal desteğinin üzerinde tutunuyor arkadaşlar. yirmi altı bin beş yüz kritik seviye. Arkadaşlar yirmi altı bin beş yüzün altına gitmesi durumunda yirmi beş bin iki yüze kadar bir gevşeme gelebilir. Onun için kısa vadeci yatırımcılar yirmi altı bin beş yüzde stop loss seviyeleri tutabilirler. Yukarı doğru hareket yirmi yedi bin yedi yüzün üzerine çıkması durumunda şu düşüş kanal direncini kırmış olur ve otuz bir bin üç yüz elliye doğru devam etmesi beklenir. Bakın R S I'lar da arkadaşlar tam destek seviyesinde ki bunun da anlamı yirmi altı bin beş yüzün kırılması durumunda stop olunması gereklidir. Bakın stokastik slow aşırı satım bölgesine girmek üzere. Girip bu bölgede yatay kalırsa düşüş trendini başlatır ama girdiği gibi veya girmeden yukarı doğru dönerse bu sefer arkadaşlar şu anda bulunduğumuz yeri, yani bakın şu bölgeyi yirmi altı beş yüz yirmi yedi bin arasındaki bu bölgeyi güzel, doğru, teknik olarak geç alım yeri olarak ilan etmiş olur. M A C D'lere bakınca her iki M A C D'de de zayıflık görülüyor arkadaşlar ve barlar da sıfırın altında. Bu da bir zayıflık. Tabii ki bu zayıflık dolar endeksine de bağlı. Neden? Çünkü dolar endeksi hafiften yukarıya doğru hareketlendi. Ama ons altın videosunda paylaştığım gibi benim beklentim dolar endeksinin bir başarısız tepe yapmasıdır.
Dolar endeksi başarısız tepe yapıp kafayı aşağı doğru çevirirse Bitcoin'de yukarı doğru sert hareketlenme gelebilir. yirmi altı beş yüz stop loss, Bitcoin'de pozisyonlar salınım yatırımcısı olarak tutulabilir arkadaşlar. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da biliyorsunuz bin altı yüz otuz iki bin dolar bandında yatay hareket ediyordu. bin altı yüz otuz desteğini kırdı. Fiyat daha aşağıda dipler yapmaya devam ediyor. En son dibi bin beş yüz otuz bir dolar seviyesindeydi. Onun da altına sarkmış durumda gördüğünüz gibi. Fakat fiyat daha aşağıda dip yaparken R S I'lara baktığımızda R S I'ların dipleri daha yukarıda. Arkadaşlar bu pozitif uyumsuzluk ve double pozitif uyumsuzluk Ethereum'da yönün yukarı olduğu sinyalini üretiyor. Burası önemli. Göstergeler sadece sinyal üretir, onay fiyattan gelir. Peki onay fiyattan nasıl gelmesi lazım? Arkadaşlar öncelikle bakın iki bin dolardan başlayan şu düşüş trendinde diplerin daha aşağıda oluşması son bulmalı. Bir başarısız dip gelmeli. Ve ondan sonra da düşüş trendinde oluşan son tepenin üstüne çıkılması gerekir ki bakın son tepe şurada. bin altı yüz doksan bin yedi yüz dolar civarında. Buranın üzerine çıkıldığında hedef iki bin dolar olacak. Peki göstergelere bakalım, R S I'lara baktık, dedik ki dipleri daha yukarıda oluşuyor. Bakın R S I'ın düşeni de hala kırılmadı. Peki stokastik slow, bakın aşırı satım bölgesinde kafasını yukarı doğru çevirmiş. Eğer bu bölgenin üzerine çıkarsa şu anda bulunduğu yer güzel alım yeri olacak. Ve M A C D'lere bakalım. Bakın her iki M A C D'de de sat sinyali var. Onaylı sat sinyalleri var arkadaşlar. Dolayısıyla henüz alım için erken. Evet, double pozitif uyumsuzluk var ama başarısız dip yok. Düşüşte oluşan son tepenin de üstüne çıkılmadı. Onun için acele etmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Ethereum'a Bitcoin bazında bakalım. Yani Ethereum Bitcoin bin. Burada Ethereum Bitcoin'e karşı güçleniyor mu zayıflıyor mu onu görüyoruz. Bakın şu anda arkadaşlar Ethereum Bitcoin'e karşı zayıflamaya devam ediyor. Şu düşen kanalın içinde ve son hareketle bakın daha dik bir düşüş. Dolayısıyla Ethereum zayıflıyor. Ama burada bakın fiyat daha aşağıda dipler yaparken R S I'ların dipleri daha yukarıda.
Bu da pozitif uyumsuzluk. Bu da Ethereum'un önümüzdeki dönemde Bitcoin'e karşı güçlenmeye başlayacağını sinyal olarak bize iletiyor. Tabii ki onay fiyattan gelecek. Aynı şekilde bakın bir de Ethereum'un şu yükseliş kanal desteğinde olması dikkat çekiyor arkadaşlar. Daha önce bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kere bu kanal test edilmiş, her geldiğinde Ethereum Bitcoin'e karşı güçlenmeye başlamış ve burada da yeniden güçlenmeye başlaması ve yükselmenin, yükselişin gelmesi beklenir. Yani Ethereum Bitcoin'den önümüzdeki dönemde daha fazla prim yapabilir. Z R X'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Z R X bakın iki nokta dört dolardan düşüş trendine başlamıştı ve ondan sonra arkadaşlar yirmi beş sentle kırk yedi sent arasında yatay hareket etti. Yeniden bir bant aşağı geçti ve on beş sentle yirmi beş sent aralığında yatay hareket ediyor şu anda. Bakın on beş sent desteğini arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş defa test etti. Dolayısıyla burası bir yatay hareket bandı. Öyleyse salınım yatırımcısı olarak bu bölgenin içindeyken işlem yapılabilir. Nasıl yapacağız? Bakın on beş on altı sent civarında, yani bu bandın destek bölgesinde alım planlayacağız ve yirmi dört yirmi beş sent civarında da satış planlayacağız. on dört sente stop loss koyacağız. yirmi altı yirmi yedi sente de paranın stop loss'unu koyacağız. Bunu birçok videoda anlattım. Şu anda yükseliş var ve yirmi dört sente yirmi dört yirmi beş sent aralığına gelince satış, mal taşıyanlar satış planlamalı. yirmi beş sent direnci kırılırsa yirmi altı buçuk yirmi yedi sentte paranın stop loss'uyla yeniden trend yatırımcısı olarak alım yapılabilir. Bu yirmi beş sent direncini kırar ise hedef kırk yedi sent olur. Arkadaşlar bir de B N T'ye bakmak istiyorum. Bakın dokuz buçuk dolardan düşüş trendine başladı ve B N T otuz iki sente kadar düştü. Yani değerinin yüzde doksan altı doksan yedisini kaybetti. Ve otuz iki sentle altmış iki sent aralığında yatay hareket etmeye başladı. Son hareketi arkadaşlar elli sentle altmış iki sent arasında olmaya başladı. Son beş altı gündür Bu dar aralığa sıkıştı. kırk sekiz sentte mutlaka stop loss bulunmalı eğer halihazırda taşıyorsanız. Ve elli altmış iki sent arasındaki hareket sizin için yeterli ise elli sent civarında pozisyon açılabilir, kırk sekiz sente stop loss koymak şartıyla. altmış iki sente yaklaşırken de satış planlamalısınız. Bu altmış iki sentteki direncin kırılması durumunda trend yatırımcısı olarak pozisyon açılabilir. Tabii ki altmış sente stop loss koymak şartıyla. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.